Sevgili Çorlu 7/24 Web TV izleyenleri, mahalle bazlı haberlerimize devam ediyoruz. Daha doğrusu başlıyoruz diyelim. Her iki haftada bir muhtarlarımızı ziyaret ederek son durumu yerinde inceleyen haberlerimize başlıyoruz. Bu hafta Muhittin Mahallesi Muhtarı Sayın Zührecan Gözaydın'la haber kuşağımız başlıyor. Zührecan Hanım, geçtiğimiz günlerde bir nüfus sayımı oldu. Dolayısıyla istatistiki verileri sizden alabilir miyiz?
Evet, istatistik verilerine göre şu an 26 tane mahallemiz var. Çorlu'muzda 26 mahalleden ikinci sıradayız. Nüfus sayımız 39.147. Evet.
39.147 birinci sırada
Birinci sırada Şeyh Sinan Mahallesi var.
Şeyh Sinan Mahallesi.
40 bin küsürle 1000 küsür aramızda bir nüfus fazlalığı var. Öyle söyleyeyim.
Son sayım da ne kadardı? Aşağı yukarı.
38 bin küsürdü, 1000 küsür bir artış var. Ama şununla birlikte şunu da söylemek istiyorum. Tabii kaydı olmayanlar da var. Şimdi o kaydı olmayanları da katarsak biz bunun içine bence daha fazla olabilir.
Mesela Muhittin Mahallesi'nde şu an aktif ne kadar vatandaşımızın yaşadığını düşünüyorsunuz siz?
Şimdi gelip de kaydını yaptırmayanlar da var. Kaydı düşen de var.
Yani kayıt dışı olanların.
Bence kayıt dışı olanlar, yani onu şimdi bilemeyeceğim ama yine bir 1500 vardır, onu bilemeyeceğim. Yani bana gelip de kaydı düşen ya da yeni kayıt olan, yaptırmayan çok kişi var.
Hı hı.
Onları zaten nüfus müdürlüğüne yönlendiriyorum.
Hı hı. Peki efendim, Muhittin Mahallesi'nin en önemli sorunlarını sıralayın desem ilk 3 sıraya neleri koyarsınız?
Bu şekilde. Şimdi en önemli sıkıntı sorunları derken her yerde olduğu gibi park, otopark sorunumuz her yerde var maalesef. Şimdi bunun için yapılacak bir şey yok çünkü yani boş arazimiz, bir boş alanımız yok. Biz ne yapıyoruz? Olabilecek yerleri düzenleyerek rahat otopark alanları olacak şekilde insanları rahatlatmaya çalışıyoruz. En son yıkılan lojmanların yeri 4 Nolu Sağlık Ocağı'nın yanına Füsunoğlu Paşa Caddesi'nin, o Ahmet Priştina Caddesi, pardon, eskiden Füsunoğlu Paşa Caddesi'ydi. Oraya bir park alanı yaptık şimdilik. Keşke çok fazla olsa, bir müddet en azından hani yapabilsek ama şunu da aktarmak istiyorum. Şöyle bir durum var. Oraya yaptık ama orası sabit olmayacak. Tabii ki kamu binasını, kamu kuruluşuna ait olduğu için bir müddet olacak.
Hı hı.
Yoksa biz orayı park yapacaktık bize ait olsaydı belediye. Çünkü nefes almaya ihtiyacımız var. Her zaman için diyoruz, ne kadar park o kadar sağlık.
Evet.
Yapacağımız bu.
Evet.
Keşke daha fazla olsak, daha fazlasını yapabilsek.
Evet.
Son günlerde dikkat çeken bir kampanya var çevre koruma projesine katkı sunmak adına.
Evet.
Gerçi ben bunu en az su tasarrufu kadar önemli görüyorum. Atık yağların geri dönüştürülmesi.
Bence de. Evet. Evet.
Ne aşamadayız efendim Muhittin Mahallesi olarak atık yağlarda?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Duyarlı mı vatandaş?
Benim mahallem gerçekten duyarlı. Şu an ben göreve geldiğimden beri biliyorsunuz ki 2019'un Mart ayında Mart sonu Nisan 1'de göreve geldim. O günden beri ya ben aylık 100 kiloya yakın bir yağ veriyorum. Yani toplam 1240 kiloya kadar bir yağım oldu şu ana kadar.
Hı hı.
Ben geldiğim zaman kişiler hani söylememek kapının önüne bırakıyorlar. Ben zaten içeriye alıyorum. Bu yönden gerçekten benim mahallem çok duyarlı. Şu an bir kampanya da başlattı belediyemiz.
Hı hı.
İşte 5 litre yağ getirene 6 adet maske hediye.
Hı hı.
Hatta geri dönüşüm aldığı atık yağ firmasının da etiketi de üzerlerinde bu şekilde.
Hı hı.
Ama dediğim gibi benim mahallem maske için yapmıyor bu işi. <laughs> Geldiğimden beri yapıyor ama getirene maske hediye.
Evet. Özellikle su sorunu, küresel anlamda su sorunu yaşadığımız bu günlerde bu atık yağların geri dönüştürülmesi,
Evet. Bunlar zaten ben sorduğum zaman araç, otomobil yağı olarak yani yakıt olarak geri dönüşüyormuş. Bence çok güzel bir şey bunu yapmak.
evet. Peki efendim, son günlerde yine dikkatimizi çeken Kapak Olsun kampanyasında ne aşamadayız efendim?
<clears throat> Evet, kapak olsun Şimdi kapak olsun kampanyasında ne aşamadayız? Ben şu ana kadar 56 kilogram bir kapak verdim. Belediyemiz tarafından çok güzel kafes şeklinde bir kalp yapıldı. Muhtarlığımızın önünde. Daha önce içerideydi, ben onu dışarı aldım. Çünkü ben yokken de insanlar oradan atabilsin diye. Vallahi yarıya kadar dolu, inşallah full yapacağız. <laughs> Geçeceğiz diğer mahallelere.
Ne amaçla toplanıyor efendim? Bir kez daha izleyicilerimizin,
Şimdi engelliler için,
vatandaşlar için.
engelli vatandaşlar için toplanıyor. Onlara araba alınıyor onların şeyinden, engellilere.
Hı hı.
Tekerlekli sandalye, öyle söyleyeyim. Bence çok güzel bir şey. Çünkü zaten çöpe attığımız bir şey. Bunu bu şekilde değerlendirebiliriz.
Evet. Peki efendim, Çorlu 7/24 Web TV izleyicilerine, mahalle sakinlerinize son olarak mesajınız ne ve devam eden projelerle ilgili ne söylemek istersiniz?
Şimdi mahalleyle ilgili pro şeyler mesaj olarak mahalle sakinleri.
İsterseniz mahalle sakinlerine bir mesaj.
Şimdi mahalle sakinlerime şöyle mesaj vermek istiyorum. Gelen ben hiç kimseyi boşa döndürmüyorum. Buradan girip buradan çıkmıyor. Onların isteklerini ben yerine getirmeye çalışıyorum. Gerekli mercilere iletmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Ben iletiyorum. Yapıp yapmamak artık gerekli mercilerin diyorum ama olumsuz şekilde hiçbir zaman dönmüyor. O yönden belediyeye ben teşekkür ediyorum. Her zaman için teşekkür ediyorum.
Beni geri çevirmiyorlar hiçbir konuda. Çünkü çok ufak şeylerle geliyorlar. Çok büyük şeylerle gelmiyorlar.
Hı hı.
İşte bunun haricinde belediyenin haricinde TESKİ olsun, TREDAŞ olsun onlarla da çok iyi. Yani denilen yapılıyor. Onlara hep, her zaman için teşekkür ediyorum. Başka Web TV 7/24'e başarılar diliyorum. Çok yeni bir kanal sanıyorum. Başarıların devamını diliyorum. Bu kadar söylemek istediğim.
Çok teşekkürler, iyi çalışmalar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Bana zaman ayırdığınız için, benimle röportaj yaptığınız için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili Çorlu 7/24 Web TV izleyenleri, bu hafta yönetimin kılcal damarı diye tabir edilen muhtarlarımızdan Muhittin Mahallesi Muhtarı Sayın Zührecan Gözaydın'ın konuğu olduk. Kendisinden son gelişmelere ilişkin bilgileri aldık. Her hafta, her iki haftada bir muhtarımızı ziyaret ederek sizler için son gelişmeleri aktaracağız. Bizi izlemeye devam edin. Herhangi bir eleştiriniz veya mesajınız olursa lütfen yorum kısmına yazın. Hoşça kalın.